Hayrola? Bir şeyini düşürdün galiba.
Yok, ayakkabımın bağcığı çözülmüş de onu bağlıyordum.
Hayret, bağcığı da yok ama. Sen gülünce benim elim ayağım birbirine dolanıyor biliyor musun Sıla?
Benim gitmem lazım.
Benim de senin peşinden gelmem lazım.
Sakın ha birisi görürse.
Televizyonda, Bozdoğan televizyonunun ilk haberi biz oluruz, fena mı? Eroğlu ailesinin güzeller güzeli, hatta karpuzlar güzeli Sıla ve Karacahan ailesinin veliahtı Osman. Ee, dediğim gibi bu matematik sorusunun cevabını sana vereceğim internet adresinde bulabilirsin. Ee, bilgisayarından bu adrese girdin mi cevap karşında.
Benim bilgisayarım yok ki.
İyi ya, ben de zaten o yüzden çantana mektup koydum.
Çok güzel olmuş bu.
Sıla Hanım'a masa örtüsü.
Ne şanslı kız şu Sıla.
Okuldu mu okuldu bir soktun kafasına, eline iş aldığı yok kızın. Yani anasının da elinden gelmese tam takır kaldı çeyizi.
Ah. Şunun yerine koyun.
Bu televizyonun nesi vardı? Bozuk mu?
Yo, ama eski model. Renkleri kötü, kumandası doğru dürüst çalışmıyor. Hem ne bu böyle küçücük? Koskoca konağa yakışıyor mu bu canım? Bizim evdeki bile daha büyüktü.
Bu kadar lüks bir şeye gerek yoktu. Hem sen kime sordun ki böyle?
Ah anacığım gel gel. Şöyle kuruluver karşısına.
Geldi mi? Oh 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 oh. Ha.